Bu gizemli oyuncu benim işimi bitirdi. Kalbimi çaldı, dalga geçti ve oradan uzaklaştı. Bakın kaçıyor. Elinde bıçağı, üzerinde demir zırhı ve siyah bir kamuflaj kıyafeti var. Kalbimi çaldığı için hayalet oldum. Eğer kalbimi geri alamazsam ömür boyu hayalet olarak kalacağım. Bakın rengim soldu. Buradaki potansiyel şüphelilerden katili bulup kalbimi almak için sadece 20 dakikam var. 20 dakika içerisinde katili bulup kalbimi alamazsam ömür boyu böyle kalacağım. Şüpheliler sırayla ikizim Ahmet abi, Abbas, Gayrettepeli Sado, Tarık ve bu sürpriz kişi. Bu sürpriz kişinin kim olduğunu çok merak ediyorum. En çok ikizimden şüpheleniyorum. Bunu yapmış olsa olsa o yapmıştır. Hızlı olmalıyız. Bunu düğmeye basmadan öğrenemem. Işınlandık arkadaşlar. Baksanıza şu kan lekelerine. Gerçeği biliyordum. Evet, ikizim yapmış bana bunu arkadaşlar. Bakın kanlar böyle gidiyor. Şimdi bunu takip edeceğim. Aa, ikizimin evi orada. İkizim Mavi Ferited benim kötü ikizim ve beni sevmiyor. Bana bunu yapsa yapsa sadece o yapar. Ne Tarık, ne Gayrettepeli Sado, ne de Ahmet abi. Evet, kanları takip ediyoruz. Bu kanlar evine doğru gidiyor. Bakın arkadaşlar, evine doğru geldik neredeyse. Şimdi ondan kalbimi geri almak istiyorum. Kalbimi geri alacağım. Hemen şöyle kapısını açalım. İşte kanlar yukarı doğru gidiyor. Bu arada ben hayalet olduğum için duvarların içinden geçebiliyorum. Baksanıza. Hayalet özelliğimi kullanacağım. Eğer merdivenlerden çıkarsam sesimi duyar ve bunu fark ederse kalbimi ondan geri alamam. Şöyle çıkalım. Evet, kanlar oraya doğru gidiyor. Ne var orada? Bismillahirrahmanirrahim. İkizim orada. Bakmak istemiyorum. Aa, ne yapıyor bıçakla? Elinde bıçak var, görüyor musunuz? Of baba ya, köyden reçel göndermişsin. İyi anladık da yani kutuyu açamıyoruz ki ya. Bir de reçel altından damladı. Evin her tarafı reçel oldu baba ya. Ya bıçakla da açamıyorum ki. Nasıl açacağım ben bu reçel kutusunu ya? Canım reçel çekti ya. Ne yani, bunlar kan lekesi değil de bir reçel mi? Dur bakayım, deneyeceğim, tadına bakacağım. Oo! Oğlum harbiden reçelmiş. O ses de ne? Ne oluyor orada? Allah Allah. Bir ses geldi aşağıdan. Eyvah, ikizim az kalsın beni yakalıyordu. Ya şu hale bak ya baba ya, böyle iş mi yapılır? Ya reçeli koyacaksan da bu kadar kutuyu kapatmana gerek yok. Açamadım kutuyu bak. Reçel damlıyor altından bir de ya. Her yer yapış yapış oldu. Karıncalar gelecek şimdi. <laughs> Neyse ikizim, sana babamızın gönderdiği reçel kutusuyla kolaylıklar diliyorum. Umarım reçel kutusunu açabilirsin. Her yer reçel olmuş. Arkadaşlar ben de reçel damlalarını kan lekesi zannettim. Bıçağı da görünce dedim kesin ikizim yapmıştır. Bir de abi o katilin bıçağıyla aynı. Neyse, daha önümüzde 5 tane şüpheli var. Sıradaki şüphelimiz Ahmet abi. O her ne kadar köyümüzün polisi olsa da ondan da şüpheleniyorum. Kalbimi almış olabilir. Eğer gerçekten katil Ahmet abi ise şoka uğrarım ya. Hiç beklemem böyle bir şey.
Hemen şöyle arabamıza binelim. Acele etmemiz lazım ya. Çok zaman kaybettim. Hemen biniyorum ve arabayı çalıştırıyorum.
Hey hey hey, nereye gidiyorsun? Sen yaptın Ahmet abi.
Senden hiç beklemezdim. Yazıklar olsun Ahmet abi. Ne istedin benim kalbimden? Nereye gidiyorsun he? Kaçamazsın bu kanunlardan. Seni başkana şikayet edeceğim Ahmet abi. Seni polislikten attıracağım. Gördünüz mü? Ahmet abinin kostümü benim işimi bitiren adamın kostümüyle aynı. Yaptığının ne kadar kötü bir şey olduğunu fark etti ve köyden kaçtı. Ama Ahmet abi bulacağım arkadaşlar. Katil oymuş. Ne diyor? İlk düz gidersek film stüdyosuna gidiyormuşuz. Sağa dönersek Horun Büyük Köyü. Sola dönersek Büyük Orman. Nereye gitti bu Ahmet abi arabayla? Nereye gitti? 3 tane yol var potansiyel. Çok da hızlı gidiyordu. Nereye gittiğini göremedim arkadaşlar. Ama gitmiş olsa olsa Horun Büyük Köyü'ne gitmiş olabilir. Ya da Büyük Orman'a gitmiş olabilir. Ormanda çünkü izini kaybettirir. Ah, benim kalbimi çalıp öyle kaçabileceğini mi zannettin Ahmet abi? Benim arkamda 6 milyon kişilik dev Ferited ailesi var. Ayıktırayım. Film stüdyosuna gitmemiştir arkadaşlar. Ne yapacak film stüdyosunda ya? Zaten katil arkadaşlar. Suçlu. Ahmet abi oyuncu bile değil. Yolları kontrol edeceğim arkadaşlar. Belki arabasının oluşturduğu bir lastik izi falan vardır. Çünkü çok hızlı gidiyordu. Arabayı hızlı kullandığınızda patinajla çekiyorsunuz ve yolda lastik izleriniz kalıyor. Ben de o lastik izlerini kontrol ediyorum şimdi. Şöyle orman yoluna bakalım. Herhangi bir lastik izine rastlamadım arkadaşlar. Aşırı hızlı kullanıyordu. Resmen benden kaçıyormuş gibi. Çünkü onu yakalayacağımı biliyordu. Onu gördüm aynı kostümle. Horun Büyük Köyü'nün yoluna bakacağım arkadaşlar. Bu yolda da herhangi bir şekilde patinaj izi göremedim. Olamaz, Ahmet abi nereye gitti? Nasıl bulacağım onu? 3 tane potansiyel yolumuz var. Onu bulamazsam ömür boyu böyle hayalet olarak kalacağım. Ahmet abiyi bulup ondan kalbimi geri almam lazım. Hı? Aa, bakın patinaj izleri. Senin film stüdyosunda ne işin var Ahmet abi? Burası film stüdyosu yolu. Hı, benim kalbimi çalıp beni gizli bir şekilde işimi bitirip demek ki film stüdyosuna saklanıyorsun he? Kanunlardan kaçamazsın Ahmet abi. Buraya gel bakalım, kalbimi bana geri ver. Hatta bakın hayalet olarak da gidebiliyorum. Bakın şu an hayalet oldum be. Hı? Ne oluyor burada be?
Evet Ahmet Bey, sen 1920'li yıllardaki bir seri katili canlandırıyorsun.
He tamam, şimdi anladım. Ben de diyorum neden böyle simsiyah kostüm giydirdiniz bana.
1920'li yıllarda seri katiller böyle kostüm giyermiş. Ondan dolayı sana giy de gel dedim.
Tamam yönetmen bey, tamam, şimdi anladım ya. Beni aydınlattınız. Teşekkür ederim.
Ahmet abi film oyuncusu olmuş. O yüzden bu kostümü giymiş. Eski yıllardaki bir seri katili canlandırıyor. Baksanıza, film seti kurmuşlar neredeyse.
Evet, kayıt başlıyor. 3, 2, 1, oyna.
Evet, ben seri katil George. Simsiyah giyindim çünkü polislerin beni bulmasını istemiyorum. Bugün acaba hangi kişiyi kurban seçsem?
Kestik. Bir daha alalım, bir daha alalım.
Ahmet abi gerçekten oyunculuğun çok kötü ya. Beni de korkuttun ya. Allah Allah, Seni benim kalbimi çalan kişi zannettim o kıyafetle görünce. Meğersem sen film oyuncusu olmuşsun. Film artisti olmuş bizim Ahmet abi ya. Arkadaşlar 15 dakikamız kaldı. Kafayı yiyeceğim. Bir an önce bulmamız lazım. Şimdi sırada Abbas var. Kesin Abbas'tır arkadaşlar. Ben Abbas'ı tanıyorum. Bak sen şuna. Evini ne hale getirmiş. Kesinlikle sakladığı bir şeyler var. Tabii suçlu oldu ortaya çıktı. Tutuklanmasın diye böyle evini korumalarla kaplamış. He, sanki evine giremeyeceğimi mi zannediyorsun? Aa, olamaz olamaz, o tuzağa yakalandım. Şöyle camını dikizleyeceğim arkadaşlar. Bakayım camında bir şey görebilir. Bir saniye. Bu katilin üzerindeki demir zırh.
Bunu kimse öğrenmemeli. Perdeyi kapatayım.
Aa, perdeyi kapattı. Ve bunu kimse öğrenmemeli dedi. Tamam arkadaşlar, bulduk katili. Tamam böyle giremiyorsam ben de hayalete dönüşürüm. Şöyle hemen hayalet olalım arkadaşlar. Böyle girerim ben de.
Bu koruma kalkanı evimi daha güvenli hale getirecek.
Bir saniye, ne yapıyorsun sen? Olamaz. Anti hayalet kalkanı açtı. Hiçbir şekilde giremiyorum baksanıza. Mesela bakın bunların içine girebiliyorum böyle. Ama Abbas'ın evine girilmiyor. Olamaz. Çünkü kalkan var. Ben bu kalkanı aşıp nasıl gireceğim içeriye? Kalbimi kurtaracağım şimdi. Tamam, Abbas'ın katil olduğu kesinleşti arkadaşlar. Kalbimi o çalmış. Baksanıza nasıl saklanıyor. Bu kalkanı nasıl aşacağım? Dur bakayım, aklıma bir fikir geldi. Bir kitaptan okumuştum. Bu tarz kalkanları aşmanın en iyi yolu zümrüt zırh giymek. Zümrütten yapılmış bir zırh giydiğinizde kalkan size işlemiyor. Bunun için madene girip birazcık zümrüt kırmalıyım ve bununla kendime zümrüt bir zırh yapmalıyım. Evet, hayalet olmanın en iyi yolu yaratıkların size saldırmaması, çünkü sizi görememeleri. <laughs> Baksanıza zombiler bana saldırmıyor. Yanımdan geçip gidiyorlar. Bu çok iyi. Hemen şuradaki zümrütü kıralım. Yani şaka yaptım arkadaşlar, o kadar da iyi değil. Eski formuma geri dönmek istiyorum. Kalbimi Abbas'tan geri alacağım. Şimdi bir tane zümrütümüz oldu. Elmas kırmayacağım. Elmasa ihtiyacımız yok çünkü. Şu zümrütleri de kıralım hemen hızlı bir şekilde. Belki hayalet olmanın en büyük avantajı bu olabilir. Yaratıkların size saldırmaması. Onun dışında başka bir avantajı yok. Bir an önce eski halime dönmek istiyorum. Yaratıklar bana saldırsın ya. Böyle Minecraft çok sıkıcı. Hemen şuradaki zümrütü de kıracağım. Yeterli bir yelek yapacak kadar zümrütümüz olsun yeterli. 4 tane daha zümrüt kırarsak yelek yapabiliyoruz arkadaşlar. Zümrüt yelek 5. Hadi oğlum, yani 8 tane zümrüte ihtiyacımız var. 6. Burada da bayağı zümrüt varmış ya. Hemen şunu da kıralım, 7. Zamanımız azalıyor arkadaşlar. Hemen Abbas'ın o hayalet kalkanını kırıp evin içine girip kalbimizi almamız lazım. 8 tane oldu, tamam. Artık madenden çıkabilirim. Zamanımız kısıtlı. Evet, şimdi bir tane odun kırmalıyım arkadaşlar. Şuradan bir tane odun kıracağım ve bu odunu kırmak vesilesiyle çalışma masası yapacağım. Tamamdır, kırdım arkadaşlar. Zamana karşı yarışıyoruz şu anda. Çalışma masamız hazır. Hemen arkadaşlar çalışma masasına 8 tane zümrüt atıyorum ve bir tane zümrüt zırh elde ediyorum. Harika. Bakalım Abbas'ın hayalet kalkanını aşabilecek miyim? Hayalete dönüştüm ve Çalıştı. İşte bu. Hadi bakalım Abbas. O hayalet kalkanın beni durduramadı. Senin olduğunu biliyordum. Şimdi kalbimi senden geri alacağım. Neredesin he? Neredesin? Hı?
Canım arkadaşım, artık sen benim yeni arkadaşımsın. Yeni arkadaşım zırh standı. Buraya gel, nereye gidiyorsun? Seni çok seviyorum canım arkadaşım. Flüt çalabiliyor musun? Bir dene bakalım bak. Belki flüt çalarsın.
Arkadaşlar Abbas zırh standını canlandırmış.
Helal olsun sana be, helal olsun. Sen gerçekten bizim kadar akıllısın ya. Sen de insanlar gibisin. Baksana ne güzel çalıyorsun. Helal olsun sana. Senin bu köydeki herkesten gizli tutmak için evimin etrafını kapattım. Ve artık kimse sana zarar veremeyecek, merak etme.
Ya Abbas alem adamsın ya. Ben ne diyorum, bu çocuk neden evinin etrafını lazerlerle, hayalet kapanlarıyla, diken tuzaklarla kapatmış? Meğersem yeni arkadaşı zırh standını korumaya çalışıyormuş. Oğlum kim ne yapsın zırh standını Allah aşkına ya? Ne yapabilir ki kimse senin, kimse bir şey yapamaz senin arkadaşına.
Biliyorum aramızda iletişim sorunu var yani çok konuşamıyorsun belki ama sen benim ebedi arkadaşımsın. Seni her zaman arkadaşım olarak bileceğim ve seni koruyacağım dostum.
Neyse arkadaşlar, zamanımız azalıyor. Hiç zaman kaybedemem bu boş boş şeylerle. Keriz ya, keriz ya. Kafayı yemiş resmen. Zırh standından arkadaş mı olur Abbas? Neyse şimdi sırada Gayrettepeli Sado var. Abi kesin Gayrettepeli Sado'dur. Zaten Gayrettepeli Sado'nun geçmişi kirli, biliyorsunuz hepiniz. Kendisi kaç kere hapse girip çıkmış ve onlarca suç işlemiş bir insan. Bunu bana yapmış olsa olsa Gayrettepeli Sado yapar. Bakın o kadar diyorum yani. Kesinim bu konuda. Aha, buraya ışınlandık. Bakın Sado'nun evi işte burada. Neredesin Gayrettepeli Sado eşittir Keko? Vereceksin bana kalbimi. Şöyle bir inelim. Hı? Bu ne ya? Taşınmış. Şurada bir çöp kutusu var. Hemen bir bakacağım arkadaşlar. Aa, bıçak çıktı. Oğlum bu bıçak benim işimi bitiren katilin kullandığı bıçakla aynı değil mi? Tamam arkadaşlar, Gayrettepeli Sado'ymuş ya. Tamam abi bak taşınmasından belli. Niye taşındı, kaçtı? Çünkü suçluluk psikolojisi. Zaten senin olduğunu biliyordum mu Gayrettepeli Sado? Ama seni bulup kalbimi geri almam lazım. Nereye kayboldun? Nereye gittin? Nereye gittin? Hı? Burada ayak izleri var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ayak izleri böyle gidiyor. Böyle bu şekilde kaçmış buradan. Şimdi bu ayak izlerini takip edeceğim ve nereye kaçtığını, nereye gittiğini bulacağım. Hı? Olamaz, burada ayak izleri kayboluyor. Çünkü burası otluk bir bölge. Olamaz, nereye gitmiş olabilir? Dur bakayım, Ahmet abinin hatırladığım kadarıyla ayak izi dedektörü vardı. Ahmet abi kullanıyordu bunu suçları bulmak için. O dedektörü ondan ödünç alacağım.
Yok abicim yok, ben polisliğe devam en iyisi ya. Bak Benim için uygun değil bu tarz meslekler. Aktörlükmüş, oyunculukmuş. Yok ya, benden geçti arkadaş.
Ahmet abi, Ahmet abi.
Aa, ne olmuş sana lan, ne olmuş sana oğlum?
Ahmet abi evet, biraz rengim gitti. Hastayım da kusura bakma.
Ay korkuttun beni ya. Ulan bu çocuğa ne olmuş dedim, hayalet gibisin.
Hayalet gibi miyim? Yok, ne münasebet Ahmet abi. Ayak izi dedektörünü alabilir miyim Ahmet abi? Sende vardı diye hatırlıyorum.
Ayak izi dedektörü evet var ama bir sorunu var.
Nedir sorunu Ahmet abi? Çalışmıyor mu yoksa?
Evet doğru bildin, çalışmıyor.
Olamaz, ayak izi dedektörü bozuk. Gayrettepeli Sado'nun nereye kaçtığını bulamayacağız ve kalbimizi kurtaramayacağız. Kalbimi kesin o çaldı. Bundan eminim. Bunu nasıl tamir edebiliriz?
Tamirlik bir şey yok ya. Şeyi söylemeyi unuttum. Pili bitti canım. Uzun zamandır kullanmıyordum ya. Şu rafta duruyordu.
Ha desene Ahmet abi, pili mi bitti? Tamam, ben buna pil bulayım o zaman.
He, pili bularsan çalışır ya. Akşamleyin getir bari.
Tamam Ahmet abi, ben şuna bir pil bulayım o zaman. Akşamleyin getiririm kullanıp. Evet, ayak izi dedektörü gözlüğüne nasıl pil bulacağız? Zamanımız da kısıtlı arkadaşlar. Köyümüzde pil nerede satılır? Nerede satılır? Nereden bulabilirim? Nasıl bulabilirim? Zamanımız da bitiyor. Sado'yu bulmam lazım. Aha, aklıma bir fikir geldi. Bakkalda olur tabii ki de arkadaşlar. Bakkaldan bulacağım. Umarım pil vardır. Bakkalcı abi.
He, efendim Ferited, ne olmuş sana böyle?
<laughs> Biraz hastayım da. Pilin var mı acaba ya? Pil gerekiyor da bana.
Evet var Ferited, al bakalım.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Ne kadar borcum?
2 zümrüt versen yeter.
İki zümrütüm yok ama sana bunu verebilirim. Ne dersin? Bunu kabul eder misin?
Aa, tabii kabul ederim abi.
<laughs> Evet, biraz fazladan para verdik ama olsun. Çünkü ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Hemen gözlükle şunu birleştiriyoruz. Tamamdır, artık çalışması lazım. Süremiz azalıyor. Hayalet olarak kalmak istemiyorum bir ömür boyu. Olay mahalline geldik. Gözlüğü takıyorum. Tamamdır. Gözlük çalışıyor. Pilini yenileyince nasıl da çalıştı. Ahmet abi uzun zamandır kullanmadığı için pili deşarj olmuş. Bakın bunlar Gayrettepeli Sado'nun ayak izleri. Nereye gittin Gayrettepeli Sado he? Bak bıçağı da keşfettim. Kalbimin sende olduğunu biliyorum. Bana kalbimi çabuk geri ver. Seni bulacağım. Zamanım da kısıtlı. Hangi cehennemdesin Gayrettepeli Sado? Neredesin? Ayak izlerini dakikalardır takip ediyorum. Şu dağın eteğinden indim neredeyse. Hadi nerede bu ne? O buraya doğru gidiyor. S bilim merkezi mi? Bir saniye, bu gözlük bozuk olmalı. Buraya niye yönlendirdi? Bir kere Gayrettepeli Sado'nun bilim merkezinde ne işi olur? Allah Allah. Dur bakalım arkadaşlar. Hemen hayalet moduna geçiyorum ve bu bilim merkezini birazcık inceliyorum. Kesin bu Ahmet abinin gözlüğü bozuk. Bu başka bir bilim adamının ayak izi olabilir belki. Buraya gelmiştir. Sonuçta ayak izleri Gayrettepeli Sado'nun evinin önünden çıkmıyordu tam olarak. Olamaz, nereden bulacağım ben Gayrettepeli Sado'yu? Kalbim onda. Nerede bu çocuk? Burada olamaz ki. Hı? Bir saniye, bu Gayrettepeli Sado değil mi ya? Gayrettepeli Sado ne olmuş sana?
Oo güzel kardeşim Feriteciğim, hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Hadi İyiyim de ne yapıyorsun sen burada?
Burada bazı bilimsel deneyler yapıyoruz ve evrenin sırlarını keşfediyoruz kardeşim. Sana ne olmuş böyle? Rengin gitmiş. Acaba bir karaciğer rahatsızlığına mı yakalandın? Bir bakalım mı istersen?
<laughs> Yok ya, grip olmuşum biraz. Öyle bir rahatsızlığım yok.
Burası bir bilim enstitüsü ve burada bir laboratuvar var. Burada bilim adamları olarak çalışmalar yapıyoruz.
Allah Allah, gayrettepeli Sado. Ne bu dönüş böyle 360 derece? Neydin, ne olmuşsun?
Sorma kardeşim, geçmiş hayatımı geçmişte bıraktım. Artık kendini bilime adamış bir insanım ben. Bilim aşkıyla yanıp tutuşuyorum ve hayatımı bilimle geçiriyorum.
He, anladım. Böyle çöpünden böyle bir bıçak çıktı da ondan bir işkillendim gayrettepeli Sado. Kalbimi çaldın da acaba burada deneyler mi yapıyorsun kalbimle?
Oğlum ne saçmalıyorsun be? Biz burada moleküler deneyler yapıyoruz. Nanoteknoloji.
Moleküler deneyler mi? Nanoteknoloji mi?
Sen anlamazsın, boş ver, çok kafa yorma oğlum. Benim adım artık Gayrettepeli Sado değil, Gayrettepeli Einstein.
<laughs> Ne diyorsun gayrettepeli Sado?
Bir daha da eski evime girip çöpümü karıştırma oğlum, sapık mısın nesin ya? <laughs> Nereden buldun o bıçağı? Ben bir de artık iyi bir insanım, bilim insanıyım oğlum ben. Suç işlemeyi bıraktım. Benden şüpheleneceğine git başkasından şüphelen, Tarık'tan falan şüphelen.
Doğru söylüyor olabilirsin. Zaten şu Minecraft dünyasında başıma ne kadar kötü olay geldiyse ya Tarık yüzünden geldi ya da Abbas yüzünden. Neyse, fazla zaman kaybettim. Ben gidiyorum. Sıradaki şüphelimiz Tarık. Ve sadece 7 dakikamız kaldı. Olamaz. Gayrettepeli Sado 360 derece değişmiş. Bilim adamı olmuş. Tamam arkadaşlar, katil belli oldu. Tarık ya. Kesin Tarık ya. Gayrettepeli Sado doğru söylüyor. Benim Tarık'tan şüphelenmem lazımdı ilk başta. Kimseye bakmamam gerekiyordu. Böyle üzerini kapatayım, tamamdır. Anahtar da bende. Bunu asla kimse bulamayacak. Aha, kalbimi oraya sakladı. Kalbimi oraya sakladı, gördünüz mü? Sandığın içerisinde. Tamamdır. Katili de bulduk. Tamam, güzel. Kalbimizi de bulduk. İşte bu kadar kolaydı. Ya biz direkt Tarık'tan şüphelensek, Tarık'a baksak her şey bitiyormuş. Hı? Sandığı kitlemiş. İyi tamam, ben de sandığı kırarım. Ne olmuş ki oğlum, bu sandık kırılmıyor mu? Hı? Sandık kırılmıyor arkadaşlar. Bu ne oğlum, niye kırılmıyor bu sandık? Allah Allah, hadi kırılsana be. Niye kırılmıyorsun? Arkadaşlar kaç saniyedir vuruyorum. Şu ana kadar parçalanması lazımdı. Bıçakla deneyim bir de olmuyor. Olmuyor arkadaşlar, inanamıyorum. Kırılmıyor, kilidi çok güçlü. Zamanım da azalıyor. Kalbimin bu sandığın içerisinde olduğunu biliyorum. Tarık bu sandığın içerisine sakladı. Bu sandığı açıp kalbimi bir an önce almam gerekiyor. Yoksa ömür boyu hayalet olarak kalacağım. Dur, tekrar kırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Olmazsa anahtarını Tarık'tan almayı deneyeceğim Ferited ailesi. Kesinlikle anahtarı Tarık'tadır ama maalesef kırılmıyor. Neyse buradan çıkalım Ferited ailesi. Yapacak bir şey yok. Anahtarını bulmamız lazım. Çünkü sandığı çok kuvvetli bir kilitle kilitlemiş. Bakın zaten kilit elmastan. Zamanımız da daralıyor. Çabuk anahtarı bulmalıyım. Tamamdır. Şu anahtarı da şöyle gözümün önüne koyayım. Güzel. Şimdi televizyon İzleyebilirim. Dur ya şu kanalı değiştireyim. Sıkıldım artık aynı şeyi izlemekten. <laughs> Bu daha eğlenceli, bakın tavuk kaktüslerin üzerinden zıplıyor. Arkadaşlar inanamıyorum. Direkt gözünün önüne koydu. Onun dikkatini dağıtıp o dolabın içerisinden anahtarı almam lazım. Süremiz çok azaldı. Ömür boyu böyle kalacağım. Kalbimin o sandığın içerisinde olduğunu biliyorum. Dikkatini dağıtmak için ne yapabilirim? Düşün Ferited, düşün. Aa, aklıma fikir geldi. Üst kattaki camlarını kıracağım. Bunun için birazcık blok kırıp üst kata doğru yol yapmalıyım. Bu Tarık'ın yeterince dikkatini dağıtır ve üst kata çıkmasını yol açar. Ben de hemen o üst kata çıkmışken o dolabın içindeki anahtarı alırım. Hemen arkadaşlar şuraya çıktım. Güzel. Ve camları kırmaya başlıyorum. O ses ne öyle? Ne oluyor kardeşim? <laughs> Tamamdır arkadaşlar, hemen şunları kıralım da dikkat çekmesin. Sanırım hırsız girmeye çalışıyor. Hey hırsız, git buradan, ben evdeyim. Aa bakın hırsız kaçtı. Camımı kırıp eve girmeye çalıştı ama başarısız oldu. Onu korkutup kaçırdım. Oh, ben Omega Sigma'yım. Neyse şu camı düzelteyim de televizyon izlemeye devam edeyim. Açalım şöyle arkadaşlar. Tamamdır, aldım. Sandığın anahtarını aldım. Kapat. Aa, kaç. Keriz hırsız. Ben evdeyken eve girmeye çalıştı. <laughs> Uf, az kalsın beni yakalayacaktı. Arkadaşlar bakın anahtarı aldık. Şimdi o sandığı açmaya gidiyorum. Kalbimi alacağım. Neredeydi bu sandık? Neredeydi arkadaşlar? Bulmaya çalışıyorum. Oğlum burada her yerde madenler var. Oo bakın Tarık'ın gizli geçidi. Of ya, neredeydi? O sandığın içinde benim kalbim. Sürem de azalıyor. Burada bir yerlerde olması lazım. Olamaz arkadaşlar. Şu an hayaletim ve hayalet olarak da bulamıyorum. Ne kadar kerizim. Nasıl kaybedebilirim sandığı? Nerede? Nerede? Aha orada, tamam buldum. Allah'a şükür buldum arkadaşlar. Of, bulamayacağım diye çok korktum. Anahtar nerede? Olamaz. Hırsız anahtarı çalmış. Benim dikkatimi dağıttı, anahtarı çaldı. Buraya gel. Hemen sağ tıklıyorum. Açıldı mı şimdi? Yok, tekrar kilitledim. Şimdi açıldı. Açıyorum. <gasps> Oh, bir saniye, benim kalbim nerede? Bir sürü elmas var ama. Hey, bırak elmaslarımı hırsız seni. Oh, tamam Tarık, dur dur, sakin ol. Elmaslarını almak için gelmedim ben buraya. Ne için geldin o zaman oğlum? Ne olmuş sana? Kıpgri olmuşsun. Yanlış bir anlaşılma olmuş. Al Tarık, elmasların da senin olsun. Hiç elmasların umurumda değil. Anahtarımı da ver. Tamam verdim. Buraya gel hırsız seni. Camlarımı parçaladım bir de. Aa, bırak peşimi. Bırak peşimi, hemen arkadaşlar hayalet olacağım. Nereye kayboldum be? Allah Allah, neyse. Nereye kaçarsan kaç oğlum. Sandığımın yerini değiştireceğim ve bir daha bulamayacaksın. Bana ne sandığından Tarık. Benim derdim başımı aşmış zaten. Çok az bir süremiz kaldı. Son 2 Tarık bize çok zaman kaybettirdi. Çok zaman kaybettik Tarık'la. Tarık çalmamış. O zaman son bir kişi kalıyor. Kesin arkadaşlar katil bu kişi. Kalbimi çalan da o. Acaba o kim? Hemen düğmeye basalım, öğrenelim ve kalbimizi alalım. Son 2 dakikamız. Buraya ışınlandık. Bu ne oğlum böyle? Kale gibi bir yer burası. Nerede benim kalbim? Kim katilim benim? Kim? Kim olabilir arkadaşlar o gizemli kişi? Bakın arkadaşlar burada kostüm var, görüyor musunuz? Siyah bir kostüm. Gerçek mi bu acaba? Bakayım, yok, gerçek insan değilmiş. Zırh da arkamda. Bakın işte zırhı burada. O zaman benim kalbim nerede? Kalbimi bulmak istiyorum. Kim bu bunların arkasındaki kişi? Kim niye beni öldürdü ve niye kalbimi çaldı? Süremiz azalıyor, olamaz. Bir an önce kalbimi bulmam lazım burada. Yoksa bu fırının içinde mi? Yok, burada bir sandık var. Aa, kullandığı bıçak. İşte bu kullandığı bıçak burada. En azından aletlerini bulduk ve bu kişinin katil olduğu kesinleşti. Şimdi sadece kalbimi bulmam lazım. Olamaz, süremiz azalıyor. Eğer o süre içerisinde kalbimi bulamazsam her şey sona erer ve hayatım boyunca hayalet olarak geçireceğim. İstemiyorum böyle kalmak. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Hey, burada kimse yok mu? Kafayı yiyeceğim abi, kafayı yiyeceğim. Allah Allah, hiçbir yerde kimse yok. Bunu her kim yaptıysa burayı terk etmiş. Herhalde benim geleceğimi anladı. O, burada da bir sandık var. Abi bu ne, içinden demir kılıç çıktı. Ne alaka ya? Allah Allah. Kim olabilir arkadaşlar bu? Burada da sandık yok, bir şey yok. Oğlum süremiz çok azaldı. 30-40 saniyemiz kaldı. Olamaz. Hayır. Yoksa kalbi yanında alıp kaçtı gitti mi? Burayı da bıraktı mı böyle? Olamaz. Biz sadece kullandığı şeyleri bulabildik. Kalbimiz ortalıkta yok. Hayır hayır hayır. Hayalet olarak kalmak istemiyorum. Yoksa bundan sonra adım Hayalet Ferited olur. Ben Hayalet Ferited değilim. Ben Hayalet Ferited değilim ve olmak istemiyorum. Ben YouTuber'ım. YouTuber Ferited'im. Abi bu ne? Yok yok. Vallahi bulamıyoruz ya. Şurada bir sandık gördüm. Bir de şuraya bakacağım arkadaşlar. Nerede? Aa, buldum. Hemen kalbimi etkinleştiriyorum. Tamamdır. Eski rengim yerine geldi be. Sonunda kalbimizi bulduk. Ama bunu bana kim yaptı? Onu da bulmak istiyorum. Bunun için ayak izi dedektörünü kullanacağım. Kesinlikle bir ayak izi bırakmıştır. Buradan kaçtığını düşünüyorum. Evet, ayak izleri çıktı. Şimdi onları takip ediyorum. Kim bana yaptı bunları? Kalbimi buldum belki ama en azından bunu kimin yaptığını da bilmek ve öğrenmek istiyorum. Bu en doğal hakkım. Hı? Ne var orada? Bir saniye. Arkadaşlar ben onun şu anda kim olduğunu görebiliyorum. Ama siz büyük ihtimalle siyah ve soru işaretli bir adam görüyorsunuz değil mi? Bir ipucu vereyim. Bu bir YouTuber. Belki kitabının renginden falan ya da burada kitapların renginden Hangi YouTuber olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdilik kim olduğunu söylemeyeceğim. Aa, çantasının renginde mavi. Siz yorumlarda tahmin etmeye çalışın. Sizce bu kim? Hangi YouTuber? Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vay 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 kankam be. Demek ki sen de bana bunu yapacaktın he. Sağda solda iki tane çıkan video tıklayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun. YouTuber'ı tahmin edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım.